Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Onur selam, hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Haziran ayı geldi, Onur geldi.
Evet. <chuckles> Sonunda şükürler olsun. Şükürler olsun. <chuckles> Atlattık.
Atlattı geldi.
Kara Mayıs'ı. Kara Mayıs'ı atlattık Murat.
Kara Mayıs. Mayıs'ta da pek bir şey yoktu zaten.
<chuckles>
Kötü bir aydı.
Evet.
Ama bu ay nasıl olacak Onur? Mayıs kötüydü de Haziran iyi mi olacak?
Yani Mayıs'tan daha iyi olacağına eminim en azından. Çünkü burada böyle benim iki tane konuşmak istediğim güzel oyun var. Onu sana söyleyeyim.
Aha, iyi hadi.
Evet.
Mayıs ayında çıkacak oyunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar.
İyi.
Benim gördüğüm kadarıyla PC tarafına bayağı bir şey çıkıyor.
Aynen öyle.
Konsol tarafına o kadar çok şey çıkmıyor ama arada da birkaç tane tabii ki Last of Us var en büyük.
Hı.
Ama onun dışında da heyecan verici oyun görüyorum ben. En azından ben iki tanesine oldukça heyecanlandım.
Evet.
4 Haziran'da başlayalım.
Hadi bakalım.
4 Haziran'da Riot Games'in League of Legends'tan sonraki artık en büyük oyunu olacak olan Valorant'ın
Başla. Evet. Hı.
şeydeydi zaten, kapalı betadaydı bir süredir.
Batı'daydı. Evet. Public oluyor.
Şimdi artık evet herkese açılıyor. 4 Haziran'da Valorant arkadaşlar bedava olarak oynanmaya hazır.
Hı hı. Evet. Yani ben oyunu ilk gördüğüm günden beri hep söylüyorum. Net bir Overwatch şeyi yani hikayesi. Şimdi biraz daha böyle detaylı izledim. Biraz daha böyle Counter Strike koymuşlar o şeyde yönetim kısmında.
Evet.
Ondan sonra micro management tarafında. Yani bir hibrit. Bu kötü bir şey değil anlamına gelmiyor tabii ki.
Hı.
Yani adamlar en nihayetinde o pastada bir pay gördüler ki bunu yaptılar. Hani saf değil bu adamlar. Ne yapsak ne yapsak. Ya hadi Overwatch kopyası bir şey yapalım değil. İnsanların bunu beğendiğini düşünmüşler. Kendilerince de böyle güzel bir işte kendi ekosistemi içerisinde bir şey yaratmışlar günün sonunda. Oradaki pazar payına pay dikmişler. Ha, alır mıyım? Almam ama Mayıs ayındaki önemli oyunlardan bir tanesi.
Zaten bedava bedava zaten.
Muhtemelen de seninle oynarız. Bedava nasıl olsa. Aynen öyle.
Yani almak diye bir şey söz konusu değil ama içinde mutlaka bir alışverişe yönlendirecek seni bir şeyler olacaktır.
Hı hı. Micro management olacak yani. Evet.
Dediğin gibi yani Counter Strike'la işte Overwatch'un bir karışımı. Gerçi oynayan insanlar bayağı beğendiler. Yani bir böyle bir şey demedi kimse.
Hı hı.
Kopya bir oyun var karşımızda demedi.
Evet.
Belki Riot Games'i kimse kolay kolay tabii karşısına da alamaz.
Tabii en üstte doğru.
<laughs> Yani özellikle yayıncılara çok büyük bir yatırım yaptılar.
<chuckles>
Yani ilk başta neredeyse oynamayan yayıncı kalmadı Valorant'ta.
Hı hı.
Öyle bir çıkartma yaptı adamlar yani.
<chuckles> Evet.
Bize yapmadılar ama herkese böyle tık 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 dağıttılar.
Dağıttılar.
O yüzden de hani kimse de kolay kolay çıkıp da oyunun olmaz diyemez ki olmamış mıdır, olmuş mudur onu da bilmiyorum ben.
Hı hı. Göreceğiz çıkınca.
Daha henüz daha ya kapalı beta'ya katılabilirdik aslında.
Biz de katılacağız sizlerle beraber.
Bize niye vermediniz diye ben bir şey yaptım.
Hı hı.
Serzenişte bulundum. Verelim dediler. Ondan sonra işte League of Legends Riot ismi açman gerekiyormuş. Bir şunu yapman gerekiyor, bunu yapman gerekiyor deyince tamam açılınca oynarız dedim ben de.
Kalsın. Evet. <chuckles> Evet.
Öyle kaldık arkadaşlar. Bakalım ilk büyük oyunlardan bir tanesi Haziran ama zaten vardı bu oyun.
Biri. Doğru.
Evet.
Üçüncü oyun, ikinci oyun da aslında öyle ki bu ondan da önce çıkıyormuş.
Hı hı.
Yanlış sıralamayı yapmışım. 3 Haziran'da çıkıyormuş bu. Sea of Thieves'in PC'si çıkıyor.
Hı hı. Evet. Versiyon. Hadi bakalım.
Bu da aslında bayağı zamandır Xbox'ta olan oyun aslında.
Hı hı.
Yani bu da yeni bir oyun değil.
Bunda cross platform var mı? Ondan bak emin değilim.
Hı.
Bir bakmak lazım özelliklerine. Cross platform varsa hani hem Xbox tayfası hem PC tayfası aynı şey çatı altında güzel güzel oynar diye düşünüyorum.
Yani oynasa ne olur diye de ben de onu düşünüyorum.
Evet, tabii. Doğru. <laughs>
Tekrar bir baktım ben, hani çok gelişti, bir sürü şey eklendi içerisine falan dediler.
Evet.
Ondan sonra bir döndük baktık, yani öyle çok bir şey değişmiş olduğunu söyleyemem oyunda.
Hı. Bir de bir şey soracağım. Yani bu oyun Xbox tarafında tam işte birinci elden geliştirdi ama hakikaten PC'ye çıkması çok uzun sürdü Murat bunun.
Evet, bayağı
2 yıl sürdü yani PC. Yani insan bunu daha çabuk çıkartır diye ben bekliyordum. Enteresan bir orada seçim var. Yani hani Microsoft'un özellikle hani kendi exclusive'lerimi aynı zamanda artık bundan sonra PC'ye çıkartıyorum lafından sonra bayağı üzerinden zaman geçti. Neden böyle olduğunu bilmiyorum yani.
geçti.
Belki de hani son barutu atıyorlar Sea of Thieves'e, Sea of Thieves'e pardon.
Yani Steam'de de hala çıkış tarihi gözükmüyor bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Ama bir fiyat da gözükmüyor. Oyun bedava mı PC'de?
Hı. Game Pass'le.
Game Pass'e üye olanlar zaten alacak da.
Hı hı.
Onun dışında da bedava mıdır? Onu da tam anlayamadım.
Göreceğiz.
Bilen varsa onu da yazsın.
Hı hı.
5 Haziran'da bir başka PC oyunu. Bu sefer senin kalemin Command and
Released in 1995, Command & Conquer
Evet.
Conquer Remaster geliyor.
defined the RTS genre.
Evet.
Ne diyorsun sen?
But we need your help now.
Ben yani çok
Valla uzun uzun baktım.
Today, I'm going to take you through the complete
Command ve Conquer hayranı bir
Evet.
package of the experience, from the gameplay to cinematics,
adam değilim zaten, strateji oynamayan biri olarak.
Evet, Murat uzun uzun baktım ve hani günün sonunda şunu söyledim ki yani bu neslin artık yani bu jenerasyonların üzerinden sonra, üzerine iki jenerasyon falan geçti oyunun.
music collaborating masterpiece iconic games without you, the community. On day one of the project, we publicly reached out to the community for your feedback. We formed a community council
Yani sadece
Olmaz değil mi?
24 hour direct access to the development team throughout the entire project.
hoş bir nostalji olsun diye belki alırsın. 3-5 saat böyle gömersin, ondan sonra da yeter.
Some community members have even created some of the key content.
Çünkü çok çok demode kalmış mekanikleri falan. Hani tamam okey, bir ayar çekmişler, grafikler de ayarlanmış, interface de ayarlanmış ama o oyun oynama modeli artık çok fazla gitmiyor.
I hope I can trust you with this.
Onu söyleyeyim. O yüzden hani müptelaları ancak işte hani eskilerde bulunsun diye alır. Tabii ki bir ana akım oyun olması tekrardan beklemek mümkün değil böyle bir şeyin. Çünkü hani bir Resident Evil 2'nin başlatmış olduğu o remake'ten gelen veya remaster'dan gelen şey hikayesi gibi bir oyun değil.
Hı hı.
Bu oyunun mekanikleri hala 90'lardan kalma o dinamiğe dayalı. Sağdan menü aç, bina dik bilmem ne, kaynak yönetimi yap. O da gitmiyor abi.
Our UI created new flows for mission selection, controls,
Ama fiyatı ucuz olursa niye olmasın? Sonuçta bir arşiv oyunu olarak kalır.
Ben de seyrederken aynı
hotkeys, and much
Evet.
şeyi düşündüm. Bu filmler var. Gerçek insanların oynadığı filmler var oyunda.
Evet abi. Prodüksiyon.
Signature full motion video cinematics have all been upscaled in resolution
Prodüksiyon var. Onları bayağı güzel elden geçirmişler.
Hı hı.
and feature newly remastered sound for the optimal
Yani öyle bir 20 senelikmiş gibi görmedim ben. Güzel
Hı hı.
experience.
yapmışlar. Fakat tam olarak senin düşündüğünü düşündüm.
You're lending
Acaba işte 25 sene öncenin strateji mekanikleri Şu
In addition to the campaigns, the multiplayer has been entirely rebuilt
Hı hı.
andaki insanları ne kadar mutlu eder? Sadece hani o zamanlar böyle bir şey vardı. Onu hatırlamak isteyenler oynar diye düşünüyorum.
Evet.
Dediğin gibi çok geniş bir kitleye çok gideceğini düşünmüyorum şu vakitten sonra.
Aynen. Hı hı. Düşünmüyorum kesinlikle.
Ama mesela yeni bir remaster değil de remake yaparlardı.
Hı hı.
Yeni bir anlayışla o zaman çok farklı olurdu.
Evet. Giderdi.
Ama bu da bayağı mezara konulan oyunlardan, serilerden bir tanesi.
Evet. Yani şey diye söyleyebilirim belki, hani bunun multiplayer'ı de elden geçti. Muhtemelen böyle LAN'da falan arkadaşlar böyle <coughs> ev ortamında falan buna şey yaparlar, böyle bir çok meraklısı oynar.
Ha, yani evet, o bakımdan iyi olur.
O kadar. Orada kalır. Evet.
9 Haziran'da Deck of Ashes diye bir oyun var.
Evet.
Bu da yine PC oyunu.
Hı.
PC'ye geliyor. Aslında vardı erken erişimde.
Evet. Erken erişimdi.
Şimdi artık tam sürüme geçiyor. Bu da kart oyunuyla işte şeyin, senin sevdiğin oyun neydi?
Hı hı. Tam Darkest Dungeon. Ben de not bu şekilde onu yazdım ben.
Ha, evet, Darkest Dungeon'la kart oyunlarının birleşimi.
Aynen.
Grafik, evet,
Tam bir Magic artı Darkest Dungeon yani. Hiç fark yok.
görseller Darkest Dungeon'dan neredeyse birebir. Yani böyle bir adam bir zarar aldığında o üzerinde rakamların yazma şeklinden falan yani stil tamamen aynı ama kartlarla oynanıyor.
Hı hı. Evet. Stilize falan değil mi? Aynı şekilde. Evet.
Doğru mudur?
Evet. Doğru, çok doğru. Seçmiş olduğun kartların desten var daha doğrusu. Hani oyuna girerken hani elinde o 4 tane kart seçiyorsun, 4 tane kartla oyuna girmiyorsun.
Tamam.
O şeye geldiysen, combat sahnesine geldiysen o haritada ilerlerken ondan sonra destenden hangi kartlar gelirse, nasıl bir build yaptıysan, deste oluşturduysan ona göre sana random kartlar gelip o hareketleri ona göre yapıyorsun. Daha da şey yani hibrit bir model aslında baktığında.
Aslında görselleştirilmiş kart oyunu.
Kesinlikle bir Magic. Görselleştirilmiş Magic diyorum ben ona abicim.
Evet.
<chuckles> Evet, stilize gözüküyor.
Güzel gözüküyor ama. Fena değil.
Güzel, güzel.
Güzel. Görüntü güzel. Darkest Dungeon gibi zor mu peki acaba?
Evet. Kim bilir? Yani tabii ki bu şöyle çok önemli. Darkest Dungeon gibi zor olması senin ne kadar iyi bir build yaptığına bağlı destende.
Hı hı. Hayır,
Yani iyi bir build'in varsa belki o kadar zor olmayabilir. Darkest Dungeon çünkü.
ama şimdi Darkest Dungeon bayağı zor oyunlar kategorisinde.
Heh. Tabii ki.
Yani adamlar çıldırır, delirir, ölen ölür, gider gider, kalan sağlar bizimdir, kalan sağlar da kafayı sıyırır falan.
Evet. Hı hı. Evet. <chuckles> Onlara bir de şey gönderirsin, genel eve gönderirsin, yok bara gönderirsin, kendine gelsinler diye.
Yok şey tabii dini inancı olanı kiliseye, olmayanı genel eve gönderirsin falan.
<chuckles> Kırbaç. <chuckles>
Bunda da öyle bir hikaye var mı acaba? Oynayınca göreceğiz.
Evet.
Bu evet.
Muhtemelen erken erişimde bilenler onu biliyordur. Ben hiç oynamadım çünkü.
Bu mesela benim bu ay dikkatimi çeken oyunlardan bir tanesi oldu.
Hı hı.
Bunu bir alıp oynamak isterim.
Evet. Bir denemek lazım onu.
Denemek isterim.
Aynen öyle.
16 Haziran'a geliyoruz.
Hı hı.
16 Haziran'da çok güzel bir oyun çıkıyor. Desperados 3.
Evet. 3.
Bu sefer bu PC, PlayStation 4 ve Xbox One'a çıkıyor.
All platform.
Evet, Desperados eskilerde Şimdi Commandos diyeceğiz.
Evet. Commandos'un
Commandos da çok eski. Yani bilmeyen <laughs> arkadaşlar olabilir.
Evet, tabii. <chuckles>
Şöyle anlatalım. Yukarıdan kamerayla oynanan bir strateji oyunu ama aksiyon strateji oyunu.
İzometrik.
Yani şey yok.
Evet, action strateji, doğru söylüyorsun. Turn based değil.
Kaynak yönü Evet, turn based değil, kaynak yönetimi yok. Yani işte bir şeyler dik oradan asker üretmen değil.
Hı.
Adamların 4-5 tane farklı stile sahip, yeteneklere sahip şeylerin vardı.
Hı.
Cowboy diyelim ya da işte o zaman da Vahşi Batı karakterim vardı.
Evet. Hı hı.
Bunları oynatıp işte strateji yapıp XCOM benzeri bir oyundu ama turn based değil diyelim.
Hı hı. Tabii ya, XCOM'la kıyaslamamak lazım çünkü hani XCOM'a göre bu çok daha aksiyonvari kalır.
Tabii.
Çünkü XCOM'da günün sonunda bir hamle sayın var. Bunda hamle sayın yok. Ama çok yoğun bir şekilde gözleme dayalı.
Evet.
Ondan sonra ekip yönetimini çok iyi kurgulaman gereken. Çünkü genelde arkadaşlar bu oyunda bir parti vardır. O partide bir çok güçlü kaslı bir adam olur.
Tabii.
2 bir tane stealth adam olur. 3 bir tane uzun namlucu olur. 4 de bir tane patlayıcı uzman olur. Genelde böyle şeyler, parti böyle oluşturulur.
Aynen. Evet.
Bunları kullanarak işte oradaki düşmanların hareketlerini de böyle ezberleyerek işte önce bu adama şunu yaparım, sonra oradan bunu yaparım diye gidip kendi strateji kurgunuzu bir de mouse kabiliyetinize dayalı bir şekilde yaparak çözersiniz. Ben çok zevk alırım bunu oynamaktan.
Evet.
Çünkü dinlendiricidir. Böyle baş ağrısı yapmaz, böyle of ya çok yoruldum falan demezsin. Ama çok uzun soluklu oturuşta böyle tek bir oturuşta 10 saat falan oynamazsın bu oyunu, öyle söyleyeyim.
Oynamazsın. Evet.
Evet, aynen ama bu haziran içerisinde bence sıcak yaz günlerinde güzel gider yani bu.
Oynanacak. Hı hı. Şimdi bunun tabii babası Commandos. Bu da onun mekaniklerinin Vahşi Batı'ya uyarlanmış haliydi.
Evet. Evet. Neredeyse birebir yani.
Evet, zamanında da çok zaten dikkat çeken, sevilen bir oyundu.
Evet.
Üçüncüsünde o yüzden ben merakla bekliyorum. Çok aslında oynadığım bir tür değildi o zaman ama yani oynardım ama mesela hiçbir Commandos sonuna kadar oynamadım öyle diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Geçemedim, evet. Hı hı.
Bakalım bunda nasıl olacak göreceğiz.
Bakalım.
Şimdi 16 Haziran'da bir başka bir oyun Disintegration PC, PS4 ve Xbox'a çıkıyor.
Evet. Evet. Bu Evet.
Bu ayın büyük yapımlarından biri.
Bence de kesinlikle katılıyorum sana, büyük bir yapım. Devam et abi.
Ama baktığın zaman hani benim çok ilgimi çeken bir konsepte de sahip değil.
Hı hı.
İşte büyük mech ve motosiklet karışımı, hani şu Destiny'deki motorlara benzeyen böyle cihazlara binip savaştığınız bir oyun.
Evet. Evet. Hı hı.
Ben baktığım zaman ve şeyde de baktım, Steam'de de 250 TL'lik bir fiyatı var.
Hı hı. Pahalı.
250 lira ben vermem. Ben açıkçası free to play olduğunu düşünmüştüm bu oyunun.
Doğru. Hı hı.
Öyle olsaydı çeker bir bakardım ama 250 lira benden bu oyuna işlemez yani.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir konsept değil çünkü.
Şöyle Mech savaşı, evet.
Mech savaşı ya da mech'e benzer şeyler.
Bu arada tam bir mech değil tabii ki. Senin de mech'e benzer dediğinden kaynaklı.
Değil.
Şu da var bu oyun içerisinde. Aslında oynarken beraberinde senin 4 kişiye kadar yönettiğin bir ekibin var.
Hı hı.
Onlara da aynı zamanda komutlar veriyorsun. Git şurada şunu yap. Yani şunu demek istiyorum sana. Hani mech savaşları genelde olabildiğince böyle birebir gider ya hani. Birisini görürsün, vurursun, işte ekipman kullanırsın, bomba atarsın, lazerle kalkan eritirsin falan filan.
Bu oyunda baktığın zaman net bir şekilde bir hedefin var. Tamam, hedeflerin var hatta yapman gereken ama bunu yaparken illa senin birinci şahıs kamerasından gidip vurman gerekmiyor. İstersen ekibini oraya yönlendirip onlar onunla boğuşurken destek sağlayabilirsin. Veya ekibini gönderirsin, sen başka bir hedefe gidersin, yanda başka bir grup vardır vesaire. Bu biraz daha oyunu zenginleştirmiş. Şeyi çok beğendim mesela, ölçeklendirmeyi çok beğendim. Hakikaten böyle o devasa evlerin arasında böyle mech'lerin yürümesi falan, o mech'imsi şeylerin yürümesi güzel gözüktü. Ama katılıyorum sana. Hani şu ahval zaman içerisinde bu ülke para birimiyle kalkıp 250 lira vermem.
Verir misin 250 lira? İşte ondan bahsediyorum.
Net yani, evet. Aynen öyle.
250 lira işler mi işlemez mi abi?
İşlemez. İşlemez abicim.
Yani ben söyleyeyim, bunun en fazla 100 lira verirsin. O da çok seviyorsan bu konsepti.
Evet.
Bana öyle geldi yani seyrederken.
Hı hı. Katılıyorum sana arkadaşım.
Ve bir yıla kalmaz bu oyunda bence bedava yaparlar.
İner. İner. <laughs> İner abicim.
<laughs> Tam öyle bir oyun çünkü.
Ama büyük bir yapım.
Evet, zaten şeyde E3'te falan gösterilmişti ya da Game Awards'ta gösterilmişti galiba ilk seferinde.
Yani büyük bir yapıma benziyor. Hı. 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 Evet.
Evet, geldik tabii bu ayın ana menüsü. Ana yemeğine daha doğrusu, ana menüsü değil de ana yemeği de 19 Haziran'da artık herkesin bildiği üzere Last of Us Part 2 gelecek.
Ana menüsü. <chuckles> Part.
Üzerine de artık çok fazla bir konuşmaya gerek yok.
Ne diyelim?
Sen spoiler yedin mi? <coughs>
Yok, hiç dokunmadım. Hiç, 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 hiç kesinlikle.
Vereyim mi? <laughs> Vereyim değil mi? Ben yedim ya, sen de ye.
Ha, ver ver. Ama bu senin için iyi olmaz. <chuckles>
Olur olur.
Bu senin için hiç iyi olmaz.
<laughs> Neyse, sen bu bir şey söyleyeceğim.
Murat'cığım susalım.
Sen bu videonun altını da seyret, şey okuma o zaman yorumları.
Evet, okumayacağım, okumayacağım kesinlikle.
<laughs> Söyleyeyim.
Orada ben biliyorum yazacaklar çünkü. Ben okumuyorum abi.
Çünkü ben nasıl yedim?
Ben
Leak oldu işte, bu ilk görüntüleri geç şey yaptılar, sızdırdılar.
Evet.
Ertesi gün koyduğum kel alaka bir videonun ilk şeyinde, yorumunda yazmıştı arkadaşın teki yani.
Hı hı.
Nasıl yemeyeyim ki yani?
Banlasak daha bizim kanaldan.
Banladım da yani şimdi ben nasıl yemeyeyim abi? Yani bakmayayım mı videonun yorumlarına?
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Yedik yani. İlk günden yedik.
Ama işte bu kadar az bir zaman kalmışken ben bakmamayı tercih ediyorum o yüzden. Hani
O yüzden de rahatım. Artık ben bağışık durumdayım. <laughs> Spoiler.
bağışıklık kazan. Sürü sürü bağışıklığını kazandım diyorsun.
Umurumda değil yani.
<laughs>
Neyse, 19 Haziran'da artık hem söylentiler doğru mu? Çünkü şu anda yurt dışında oynayan bazıları söylentilerin doğru çıkmadığını söylemişler.
Hı. Hı hı.
Göreceğiz bakalım ne olduğunu.
Göreceğiz. Evet.
Uzun zamandır, 3 senedir bekliyoruz değil mi?
İnşallah. Yalnız tabii bu oyunda da enteresandı. Bu pandemiyle beraber daha Mart ayındayken ötelendi diye geldi ta Eylül'e, Ekim'e.
Evet.
Ondan sonra pat diye bir daha Haziran çektiler falan. Bu da garip bir <chuckles> dengesizliği var oyunun. Dur bakalım.
Aslında <clears throat> Haziran'a da çekmediler. Erteledik dediler süresiz.
Tabii.
Sonra bu sızdırma işi olunca bir anda paldır küldür Haziran'da Çıkacak dediler.
Evet. Yapıştırdılar oyunu.
Aslında bu sızma olmasaydı muhtemelen çıkartmayacaklar. Çünkü adam 29 Mayıs'tan 19 Haziran almış oldu ve bu arada da herkesin parasını iade etti biliyorsun.
Tabii canım. Evet, çok garip yani diyorum ya işte çok enteresan.
Yani öyle bir şey oldu yani.
Çok enteresan.
Bütün her şey paralar kredi kartlarına tekrar yatırıldı.
Evet.
20 gün sonra oyun çıkıyor.
Evet.
Ne oldu ne bitti bilmiyoruz tabii arka planda.
Ben de bekliyorum Muratçım heyecanla.
Evet, göreceğiz bakalım inşallah. Ben ne olursa olsun büyük bir zevkle oynayacağımı düşünüyorum inşallah.
İnşallah. Tabii. Ben de zaten senden sonra oynayacağım. O yüzden benim bayağı bir uzun bir süre spoiler yememem lazım.
Evet.
<laughs>
Belli olmaz ya o. Bazen şey yolluyorlar işte bu
Yok, onu şey için söyledim. Ben Pro'da oynamak istiyorum.
basın.
Düz PlayStation 4'te oynamam onu ben. O yüzden beklerim.
Ha, öyle diyorsun.
Tabii.
Tamam. Tamam oldu.
O yüzden çok bitir.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Peki. O zaman bu aylık bu günlük var mı da?
Evet. Bir şey daha var.
Var mı? Bende yok. Sende varsa ver.
Project Warlock var.
Ne zaman? Tarih?
Tarihini yazmadım ben.
Ha, tamam.
Ama hani istersen hemen şu an arat Project Warlock.
Tamam, gerek yok, bakarım.
Böyle çok enteresan şey bir Doom, Pixel Art ve Minecraft artı Serious Sam kırması oyun.
Hmm. P FPS.
Her şeyden katmışlar. Ondan sonra FPS evet ama bildiğin oyunu açınca şey görüyorsun. Abi bu Wolfenstein diyorsun böyle bakınca hani grafiklere falan oynamasına. Ondan sonra vuruşlarına. Bir ucuz bir oyun aynı zamanda. Bağımsız bir stüdyo tarafından geliştiriliyor zaten. Ama ben oyunda hani gördüklerimi sana söyleyeyim. Hani böyle şey ölümüne bir beyinsiz aksiyon. Ondan sonra ama duvarları falan yıkabiliyorsun. Böyle enteresan işler var.
Aha.
Ama böyle atmosfer çok beni böyle çekmedi. Biraz böyle piksel art grafikler var baktığın zaman. Veya size diyeyim daha doğrusu, piksel diyeyim de belki arada kalıyor benim için. Çok ilgimi çekmedi ama hani böyle meraklısına falan denenebilecek oyunlardan bir tanesi Haziran'ın içerisinde. Zaten kıt bir ay. Hani ya para harcayayım para harcayayım dersen bir de böyle bir şey var liste içerisinde.
Hı hı. Ne dedin ismine?
Ama böyle çok böyle ne dedim ismine hemen söylüyorum.
Proje.
Project Warlock.
Tamam. Bakacağım ben de.
Bak bakalım.
Okey. O zaman kaç tane oldu?
O zaman
Senin dediğinle 8 tane oyun saydık bu ay için.
8 tane.
Kısır bir ay. Yani 15 oyun saydığımız oyun aylarda vardı.
Kısır bir ay evet.
Ama artık yaz geliyor biliyorsunuz.
Tabii.
Zaten korona dolayısıyla da işler kesat.
Hı.
Yazın da iyice kesatlaşacak.
Evet. Yani şey söyleyeyim, bizim zaten meşhur Last of Us'ı zaten hani Allah'ın emri alacağız.
Tabii.
Onun dışında burada alacak ne var dersen hani benim şeyime giren Murat Desperados 3 giriyor birazcık.
Evet.
Fiyatının makul olması durumunda ona ben parayı gömerim Haziran ayı içerisinde.
Ben de oynamak istediğim oyunlar Last of Us, Desperados, Deck of Ashes'a bir bakmak istiyorum.
Evet. Evet. Ashes.
3 tane benim oynamak istediğim oyun var bu ay içerisinde.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Bir mukabele aynıyım ben de.
Aynen öyle.
Aynen. İyi bakalım arkadaşlar.
Peki siz de yazın arkadaşlar yorumlara.
Aynen öyle.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi bakın.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay.